Bir zamanlar rengârenk çiçeklerle dolu, küçük derelerin şırıl şırıl aktığı bir ormanda tilki Fiko yaşardı. Fiko'nun tüyleri parlak turuncuydu. Kuyruğu ise neredeyse kendisi kadar kabarıktı. Ama Fiko'yu asıl farklı yapan şey çok zeki olmasıydı. Fiko her şeyi tek başına yapmayı severdi. Mantar bulur, saklar. Elma düşerse kimseye söylemeden götürür. Paylaşırsam bana kalmaz diye düşünürdü. Bir gün ormana uzun bir kış gelmişti. Ağaçlar yapraksız, yollar sessizdi. Fiko her zamanki gibi gizli yuvasına yiyecek taşırken yolda kirpi Miko ile karşılaştı. Miko üşüyordu ve karnı çok açtı. "Fiko," dedi utangaçça, "biraz yiyeceğin var mı?" Fiko kuyruğunu arkasına sakladı. "Yok," dedi hızlıca ve yoluna devam etti. Ama o gece ilginç bir şey oldu. Fiko uykusunda rüyalar görmeye başladı. Rüyasında koca orman boştu. Ne kuş vardı, ne tavşan, ne kirpi. Herkes gitmişti. Bir ses yankılandı. "Yalnızlık, paylaşmayanların gölgesidir." Fiko korkuyla uyandı. Kalbi hızlı hızlı atıyordu. Ertesi sabah ormanda dolaşırken sessizliğin arttığını fark etti. Gerçekten de dikkatsiz davranan hayvanlar zor durumdaydı. Fiko ilk kez düşünmeye başladı. Belki de aklımı sadece kendim için kullanmamalıyım. Hemen yuvasına döndü. Sakladığı yiyeceklerden aldı ve Miko'yu buldu. "Bunlar senin," dedi. Miko'nun gözleri parladı. "Gerçekten mi?" "Evet," dedi Fiko gülümseyerek. Sonra tavşan Lili'ye, baykuş Puffy'ye, hatta karınca ailesine bile yardım etti. Her paylaştığında içi daha da ısındı. Kış bittiğinde orman yeniden canlandı. Çiçekler açtı, dere şarkı söyledi. O günden sonra Fiko'ya yeni bir isim taktılar. Akıllı ama paylaşmayı bilen tilki. Ve Fiko şunu öğrendi. Zekâ seni ileri götürür ama iyilik seni mutlu eder.